Ne ateş var ne de duman ama tutuştur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuştur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Baban der al gırnatani oğlum, akşama düğün var yürü Ali Cabbar. Baban der al gırnatani oğlum, akşama düğün var yürü Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar Erol'uyla çalar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar Erol'uyla çalar Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Yükün almış buralara düşmüş, askere yazılmış gider Ali Cabbar. Yükün almış buralara düşmüş, askere yazılmış gider Ali Cabbar. Gideli 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Gideli 6-7 ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatası susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar.